Merhabalar değerli matematik severler. Bu videomuzda bir geometri problemini ele alacağız. Van Hiele geometrik düşünme düzeylerinden 3-4 arası sayılabilecek zaman zaman bazı teoremleri, aksiyomları kullanacağımız, zaman zaman da deneyerek, keşfederek buluş yapacağımız için 3 ve 4 düzey dedim. Geometri problemlerinden birini ele alacağız. Problemimiz bu. Üçgende bir alan problemi. Diyor ki ABC üçgeninde ABC açısı 2x. Bunu tabi daha belki iyi göstereyim. ABC üçgeninde ABC açısı 2x, ACB açısı, yani C köşesindeki açı x. AB 18 ve AC 30 olduğuna göre bu üçgenin alanını bulabilir miyiz diyor. Evet, üçgeni ilk anda alan söz konusu olduğu için tabanı var ama yüksekliği yok. Bir yükseklik koyalım. Çünkü taban ve yükseklik ilişkisine bağlı değil mi bir üçgende alan? Acaba bize bir fikir veriyor mu diye. Evet, iki tane dik üçgen oluştu. Bu iki dik üçgenden bir takım Pisagor bağıntıları işe koşulabilir. Eğer ortaya çıkacak olursa bir takım değerler. Şimdi tabanda bir takım veriler elde etmemiz gerekir. Tabanda bir takım ölçüler bulmamız gerekir. Orada eksiklik var. O zaman şöyle bir hamle daha yapıyoruz. Diyoruz ki bu 18'in simetriğini alalım ve 18 doğrusunun aynı boyunda ve aynı açıda tabanı kesecek şekilde yerleştirirsek burada iki tane eş kenar oluşuyor. Yani bir ikizkenar üçgen oluşuyor. İkizkenar üçgen oluşması demek de buradaki açının diğer taraftaki açıya eşit olduğu anlamına geliyor. Şimdi bunu çizdikten sonra tekrar yeni bir şey dikkatimizi çekiyor. Bir üçgen dış açısı iç açılarından biri ve diğeri. O zaman x cinsinden olduğu müddetçe yeni yeni bir değer bulmamızda bir sakınca yok. Çünkü zaten x'i bulursak hepsini bulmuş olacağız. Eğer burası kendisine komşu olmayan iki açının toplamına eşit ise ve burası 2x, burası x ise diğerinin de x olması lazım, değil mi? Çünkü x, x daha 2x yapması gerekir. Öyle. İkizkenar. Şimdi bu bize aynı zamanda bu kenarların eşit olduğunu da gösteriyor. X, x eşit ise bu kenarla bu kenar da eşit olmalı. Yani o iki açının eşit olması demek o açının kollarından birinin diğerine eşit olduğu anlamına geliyor. Üçgenin iki kenarı. O zaman buralara 18, 18, 18 yazabiliriz. Evet, yolu bayağı bir düzelttik. Şimdi peki hala kalan bölüm var. Orada da bir takım özellikler var. Ne var? İkizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin yüksekliğini çizdik. Bu aynı zamanda büyük üçgenin de yüksekliği. Hatta şu dik üçgenin de bütün üçgenin yüksekliği oldu o orası. Demek ki o üçgenlere bağlı bir takım bağıntılar yazar isek bizi sonuca götürebilir diye kafamızdan kuruyoruz. Öyle yol alıyoruz. Buralara da A diyelim. A'lar birbirine eşit olması lazım. Çünkü bu bir ikizkenar üçgen. Buradaki açılar eşit ise bu kenarların da eşit olması gerekir. Peki neleri düşünmeliyiz? Nereyi göz önünde bulundurmalıyız? Veya deminden beri neleri göz önünde bulunduruyoruz? Ne gibi bildiğimiz geometrik şekiller ve ilişkilerden bahsediyoruz diye bir şöyle bir özet çıkardığımızda dik üçgenler var. Çok pardon. Bu önce geldi. Dik üçgenler var. İkizkenar üçgen var. Hatta ikizkenar üçgenler var. İç açı dış açı bağıntısı var. Pisagor bağıntısı olacak dik üçgenlerden dolayı. Ve buralardan oluşturacağımız denklemlerle bilinmeyenler olması, şu anda iki bilinmeyen olduğu için iki bilinmeyenli denklemler sistemi kurmamız gerektiği aklımıza geliyor. Neden? Hem A'yı hem H'yi bilmiyoruz. Bu iyi haber H'nin her üçgen için ortak olması. Eğer o üçgenlere dair bir takım denklemler kurarsak H'leri oradan birini diğerinden bulmaya çalışabiliriz diye umut ediyoruz. Evet, şimdi dik üçgenlerde Pisagor bağıntısını kuralım. A kare, H kare 18'in karesine eşit olması lazım. Çünkü dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit. Diğer tarafta ise 18 artı A'nın karesi ile H'nin karesi 30'un karesine eşit olması gerekir. Bunları gördüğünüz gibi hem A hem H iki bilinmeyen var ama iyi haber, iki denklemimiz var. O halde bu iki denklemi içerisindeki ortak olan şeyleri aynı miktardaysa muhtemelen sadeleştirebiliriz. Bu da bize H'lerin sadeleşebileceği umudunu veriyor. Bir denklemin aynı terazi gibi biliyorsunuz. Terazi yaklaşımında terazinin her iki tarafından birer kilogram aldığımızda veya ikişer kilogram koyduğumuzda terazinin dengesi bozulmaz. Burada da öyle. Eğer eşitliğin her iki tarafından aynı miktarları çıkarırsak geriye kalanlar hala dengede olur, hala eşit olur. Gerçeğinden hareketle bu denklemi diğer denklemden çıkarıyoruz. Yani birinci tarafından birinci tarafını, ikinci tarafından ikinci tarafını çıkarıyoruz. Çünkü bunlar da birbirine eşit zaten. Buradan tabii her iki denklemden h kareyi çıkarıyoruz, a kareyi çıkarıyoruz da diyebiliriz. Bu da mümkün. Burada denklem daha sade olması için kestirme yoldan gidip birinci denklemden ikinci denklemi çıkarıyoruz diyoruz. Şimdi a kare artı h kare birinci kısmı eksi, buranın açılımını yazıyorum. Çıkardığımız için, bölümü çıkardığımız için doğrudan hepsi artı ama hepsini eksi şeklinde yazıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Eksi, bu h kareyi de eksi yazıyorum çünkü onları çıkarıyoruz yukarıdakilerden. Eşitliğin öbür tarafına geçiyorum. 18 kareden de 30 kareyi çıkarıyorum. Güzel. Şimdi buradaki ortak veya bir zıt işaretli olanların aynı değişkenin zıt ifadeli olanlarını sadeleştirme yoluna gidiyorum. A kare ile eksi A kare, H kare ile eksi H kare sadeleşti umduğumuz gibi ve geriye bu kaldı. Eksi 18 kare eksi 2 tane 18 A eşit 18 kare eksi 30 kare. Buradan kalanlar bunlar. Devam edecek olursak bu çarpım 2 çarpı 18 36A yaptı. 18 kareyi diğer tarafa gönderdim. Ya da her iki tarafı da 18 kare ekledim de diyebiliriz. Buraya eklediğim 18'i götürdü. Buraya eklediğimde bir 18 kare vardı. Bir tane daha geldi. 2 18 kare oldu.
Eksi 30 kare. Şimdi bir tek A bilinmeyenimiz kaldığına göre artık yapacağımız işlemlerin sonucunda A'yı bulabiliriz demektir. 36A 648 eksi 900, onu da çıkardığımızda, farkı aldığımızda 36'ya böldüğümüzde işaretleri birbiriyle nötrleştirdiğimizde A'nın 7 olduğunu buluyoruz. Eğer A 7 ise BC'nin 32 olması lazım değil mi? 7, 14, 18 daha 32 etmesi lazım. Tabanı bulduk. Güzel. Şimdi tabanı bulduğumuza göre tabana göre yazılmış yükseklik veya Pisagor bağıntıları var. Pisagor bağıntısına göre tabanını biliyoruz, hipotenüsü biliyoruz, yüksekliği bulabiliriz. Yani diğer dik kenarı bulabiliriz aslında. O şans eseri aynı zamanda yükseklik. Evet, A7 ise H kare eşit 18 kare eksi 7 kare. Yani şu birinci denklemdeki H'yi yalnız bıraktım. A kareyi diğer tarafa gönderdim. 18 kare eksi A kare oldu. A kare, A da 7 olduğu için 7 kare oldu. Buradan işlemler yapıldığında H'nin karekök içerisinde o ifade 275. Onun da 11 tane 25, 25'i 5 olarak çıkardık karekökün dışına, 5 kök 11 olduğunu bulduk. H'yi de bulduk, A'yı da bulduk. Demek ki biz bu problemi çözdük aslında. Geriye üçgen alan formülünü uygulayıp sonucu bulmaya geliyor. Neydi üçgenin alanı? Tabanıyla yüksekliğin çarpımının yarısıydı. Tabanı 32 olduğuna göre buradan biliyoruz. AA 7, 7, 18, 32. Yüksekliği de bulmuştuk. 5 kök 11. Şurada bir yerde, evet. Çarptık. 32, 5 kök 11 bölü 2 yarısını aldık. Gerekli sadeleştirmeyi yaptığımızda 80 kök 11 olduğunu bulduk. Ve biraz evet karmaşık gibi görünüyor ama biraz bildiklerimizi daha önceden öğrenmiş olduğumuz gerçekleri düşündüğümüzde, yani ortaokul, lise başlangıcı, ortaokul sonu, ortaokul içi bir takım bilgilerle ne var? Dik üçgen var, ikizkenar üçgen var, Pisagor bağıntısı var, dış açı var, iç açı var ve denklem çözümü var. Bütün bunları ortaokul bilgisiyle biliyoruz. Ancak bütün bunları işe koşarak bu problemi çözmek tabii biraz ortaokul öğrencisini aşabilir. Lise öğrencisi için daha uygun olabilir. Ama yetenekli veya meraklı veya çok bu konuda zaman harcayan, ilgilenen öğrenciler, ortaokul öğrencileri de bunu yapabilir pekala, uğraşabilir. En kötü bunu izlediğinde çözümün mantıklı olduğunu ve çözüm yolunun uygun olduğunu takdir edebilir. Evet, kanalı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olunuz. Faydalanacağını düşündüğünüz kişilerle lütfen paylaşınız. Ve beğendiyseniz de beğeni yapmayı ihmal etmeyiniz. Bütün bunlar bizim moralimiz açısından çok önemli. Bu tip videoların devamı açısından çok önemli. Kanalımın adresi burada var. Zaten Sinan Olkun YouTube deyince de çıkıyor. Kullanıcı adı Sinan Olkun adıyla bana ait olduğu için sadece Sinan Olkun, @SinanOlkun diyerek de bulunabiliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.